Kaçtı geldi. Herkesin üzerine koşmaya çalışıyorlar. Kushner kaçtı ama aynı kaderi Brave paylaşamadı.
Ve ortada kaybettiler. Yani şu an Rose aldığı bir kill var. Yine seramiklerden yürüyen Crewen var. Ortaya doğru bakacak.
Nasıl?
Crewen yandan iki tane kill daha aldı.
Nasıl?
Rahat rahat pikledi. Harika bir agresif savunma örneği geliyor. BBL PCIFIC'ten son kalan CyderX. Güzel beşler attı ama yanındaki oyuncuyu beklemeyecek ve Crewen.
Tek öne çıkacak elindeki Outlaw'la birlikte tek mermi attı Kushner'a ve entry'yi yakalamış oldu. Ardından onun üzerine doğru birkaç yetenek atıldığını görüyoruz ama comeback tekrar güvenli bir pozisyonda ve öne çıkacak gibi. Önde biri daha var. <laughs> Brave de yakaladı. Comeback bu kill'i hissetti ve koşa koşa geldi. Kimseyi kaybedecek mi? BBL PCIFIC asıl soru bu. Artık round'un geri kalan bölümünde ve İzzy evet bir tane kill'e imza atmış oldu. Hemen Ghost'lu oyuncu da o silaha doğru yönelecektir. Comeback de hasar aldı.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Ve son fight artık İzzy ile daha önce kullandı, şimdi kullandı Loita bu arada ilkini almayı başardı Loita!
Oo, çok çok ekstra. Çok ekstra. Daha neler?
Mükemmel 3 kill Şerif'le Loita'dan. Kuş bakışı harika bir savunma yaptı ve bu 4 Loita'ya hala.
4.
Bu ana kadar şimdi harcayacak Ross. Kushner geri çekilirken diğer rakibini yakaladı. İzzy çıktığında biraz gördü ve Ross onu da vurmayı başardı ki oldukça güzel bir kill bu.
Oo.
Sonrasında Loita'nın denemesini görebiliyoruz. Loita aç. Şu an o killleri aldıktan sonra çok daha iştahlı.
Evet. Ya Loita biliyorsun kendi rolünde zaten oyunda turnuvalarda hep en skorer oyunculardan bir tanesi olur.
Evet.
Bugün seride zaman zaman iyi işler yapıyor ama ilk defa bu kadar etkili başladı gerçekten. Yine A tarafından dönmeyi düşünmüyor Eternal Fire oyuncuları. Comeback'ten yine bir isabet var. Smoke içerisinde bekliyor.
Bir düşman kaldı.
Görüş geldi. Üzerine kill de geldi. Son kalan CyderX olacak.
Tertemiz.
Burada bile çok dikkatli. Diğeri de kırılmıştı. İzzy comeback. Denemesinde başarı var ama Izzy'nin zırhı onu korudu. 10 cana devam edecek. Kushner bu arada Lar0k'u yakalamış ve Brave de marketten sızdı. Crewen! 3 vurdu, 4 vurdu.
O Kraven!
Crewen neler yapıyor?
Kraven harika oynuyor ve şimdi ace atabilir. Brave üzerine gitti. Bire bire kadar getirdi Loita'yla. Şimdi bir düello yaşayacaklar.
Yeri belli.
Brave rakibinin yerini bilmiyor. Loita cross'u koydu. Brave çıkmak üzere ve Brave!
İyi bir ekonomik hasar.
Hasar ve şimdi İzzy koşarak geliyor. Yakındaki rakibini sarstı ve Rose her şeye karşın bu kill'i aldı.
Oh!
Entry'nin sahibi geri çekilmeye çalışırken destek de buldu arkadaşlarından. Ve comeback diğer taraftan operatörle bir rakibinin icabına bakmış ve ultide oyuncuyu da Loita yine fark etti, düşürdü. Belki de kimseyi kaybetmeyecek round sonunda bir şimdi İzzy çıktı, rakibinin dibine kadar girdi belki ama Crewen yine de müsaade etmedi kendisine ve pek de hasar almadan burada skoru çıkarmış oldu. İlk kill BBL PCIFIC'ten geldi. Ve iki Işınlar şimdi kartını da yerleştiriyor ama yakında kimse kalmamıştı. Crewen tekrar bu pozisyonu dolduracak mı? Loita ile yakından oynama çabası var ama unutmamak gerekiyor. Loita paranoyasını harcadı.
Evet, Rose mid savunmasında trap arkası beklemeye devam ediyor.
Comeback'te iyice agresif B önüne kadar geldi. Şimdi tek tek rakipleri gelecek. Oo, ilk mermisini kaçırdı ama çok rahatlıkla geri kaçabiliyor tabii Neon'la birlikte ve kez ikinci mermiyi kaçırmadı. Bir fazla daha geri çekildi. Şimdi mid'den deneme yapmaya çalışan CyderX var. Lar0k izin vermedi. Comeback smoke'tan çıkıp sanki bir tane deneyecek gibi ama <laughs> bence zor tuttu kendini çıkmamak için.
<laughs> Birisi uyarmış olabilir.
Belki de Rose <laughs> dedi ki sen bir dur, <laughs> sen bir çıkma istersen.
<laughs>
Çünkü ben zaten yardıma geldim dedi. Ve Kushner'dan iyi bir headshot var. İkinci headshot da geldi.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Ama Loita yardımda. Bu ortada da fark yaratan isim Loita oluyor şimdilik. Bölüm sonu canavarı gibi. Geçilmeyen oyuncu oldu şimdilik.
Evet, tabii Brave'in de artık çok yapacak bir şey yok açıkçası.
Son 10 saniye.
Burada fight'ı kabul etmesi gerekiyor. Plant'ı aldırmayacaklardır ona muhtemelen ve Crewen.
Mid'de bu arada agresif bir comeback var ve entry aldı bir de üzerine.
Oo.
Sadece bir mermi yedi, geri çıktı. Tekleyen oyuncu var. Rose yine ultisini atacak. Bir tane tekledi ama Brave TP'lerine mal oldu. 70 canla beraber hayatta kaldı.
Yani bu çok önemli bir başlangıç. Eternal Fire'ın oyunu Kushner'ın etrafına kurduğunu gördük. Yani Kushner'ın etrafına oyuncular da yerleştirildi ve bir arayışa sokacaklardı muhtemelen.
Evet. Ve ultisi vardı zaten.
Evet.
Yani hedef oydu.
Ve şu an Comeback burada mükemmel bir oyun oynayıp onu düşürdü. Ardından Brave'in TP'si var mı buna bakıyorum. TP'si yok. Ortadan geçmek zorundaydı. Bu yüzden Comeback onu da yakaladı ve artık şimdi 3 ve 5 site'ın içerisinde Crewen elinde shorty, smoke'ta rakibini gördü.
Evet. Ultiden kaçarken TP'den harcamıştı.
Bu shorty yeterli değil ve İzzy rakibini cezalandırıyor. 41 canım var. Site'ın arkasına gelecek. Lar0k kendisini gördü. Sonrasında Lar0k'u düşüren Anima.
Bir düşman kaldı.
Hala imkan vardı diyecektim ama Comeback'in fikri biraz başka, farklı kill aldı.
<laughs>
En sonunda elleri tutup.
Nadir gördüğümüz ultinin yetmediği bir pozisyon oldu.
<laughs> Yani
Eller yandı. Ama yeri belli. CyderX.
Son 30 saniye.
Şu an Cyderx'in 9 canı var galiba. Yani <laughs> ölmedi bir türlü fight içerisinde ve daha fazla...
çıkan oyuncunun farkında geldi. İlkini düşürdü. Elindeki Outlaw bu anti da oldukça etkili tabii ki. Rose'dan da bir tane skor var. <laughs> Sarsılmış vaziyette, o yüzden zıplayıp duruyor. Bu arada Anima yaktı gemileri ama yaktığında bu gemileri açıkçası hayırlı olmadı Eternal Fire için.
Aa! Nasıl yani? Neden?
Ulti biraz boş yere kullanılmış gibi oldu.
3'e 5.
Herhangi bir sonuç çıkartamadılar ve zaten çok da potansiyel.
Yine comeback. Çok rahat.
Bu bir silahlı round.
Çok rahat.
Yani arda arda bu şekilde entry vermesi.
Yani Breach var, Sova var, Omen var ama Dry Peek'le beraber.
Şimdi
Ki bir önceki round zaten operatörü kullanmış bir oyuncu comeback.
yani Comeback çok iyi oynuyor. Bu konuda zaten hani herhangi bir yorum yapmaya gerek yok. Aldığı inisiyatifler hep doğru yerlerde. Ama Eternal Fire bu fırsatlara Çok müsaade ediyor ve comeback!
Bakar mısın? Nasıl rahat? Nasıl rahat?
Üçüncü kill ardından diğer oyuncunun da farkının üzerine gitmek istiyor çünkü şu ana kadar hiçbir şeyden çekincesi yok. Bıçak atmaya çalıştı bir an için Anima'ya. Anima'dan müsaade yok ama 8 canı kaldı ve karşısında 4 oyuncu var.
Yani Shorty'lerin mermisi bitti bu arada o yüzden. Yoksa yani hani bıçaklama çalışmak için değil.
Evet. B'de savunma yapmaya çalışacak. Eternal Fire şimdi site'e girmeye başladı. Crewen'in kamerası hala içeride. Rose marketi tutmaya çalışıyor. Yanında da Lar0k var. Bir bekleyiş hakim. Bu arada geçen oyuncu Brave'di. Brave hareketli ilerliyor ama yani comeback peşinden koştura koştura gitti.
Lar0k.
Tek kill şu ana kadar Eternal Fire'de Kushner'dan ve bu yeterli değil. Çok içeri girecek Crewen. İlk rakibini yakalayamadım. Arkadaşların yanına bir destek verdiler ve ultiyi kullanacak.
Ultiler geldi.
Comeback Easy'yi yakalıyor.
Herkes ulti etkisinde.
Teker teker bu killer gelirken, daha doğrusu teker teker bu yetenekler gelirken bir kill de aldılar ve site'dan Eternal Fire'ı savuşturdular. İlk kademede istediği savunmayı yaptı BBL PCIFIC.
Comeback. Perde içerisinden karbon atabilirdi ama Rose'la beraber killleri aldı ve son kalan oyuncu CyderX olacak. O da çok önemli bir clutch denemesi ama arkasından Loita geldi vurdu ve 11.
Gördü. Site'ın içindeki ilk savaşta comeback Kushner'ı yakalıyor ve buraya gelmeyecekler.
Oo.
Yani o Anima wallbang yedikten sonra, daha doğrusu headshot yedikten sonra bir de wallbang yedi ve hem A'da hem de B'de birebir düellolarda kill bulmuş oldu BBL PCIFIC.
Armor'ı vardı bu arada tabii. Easy sarktı yalnız. Beklemeyecektir arkasından ya da bakıyor oraya doğru ve yalnız evet fark etti Crewen son anda arkasından İzzy'nin geldiğini.
Oh, yani
Bir oyuncunun yeri belli.
tuzak var zaten önünde.
Evet, o yüzden İzzy yürüyemedi. İzzy'nin de canı az. Ama şimdi seramiklerden geriye doğru koşma sesini verdi. CyderX de bir yandan marketten oynuyor.
Çok iyi şok olabilir bu.
Evet. Geri dönecek bu arada Crewen de. Site'de kalmak durumunda kalacaklar çünkü içeri plant aldılar.
Yani 4 oyuncunun canı az. Cydrex'te bir şok daha var. Brave bu arada Loita'yı yakaladı.
Çok iyi sarsma geldi.
BBL şu anda kan kaybetmeye devam ediyor. Eternal Fire bakalım toparlayabilir mi arda arda killlerin ardından. Tek kaldı Brave. Bir clutch söz konusu olabilir mi? Simon'u bıraktı. Stun'dan etkilendi ve Lar0k geriye doğru çekiliyor. Spamlere başvuracaklar gerilerden. Tuzak kırıldı ve 23 cana kadar Brave'i düşürdüler. Bir fake var.
Elbow'da saklanmaya devam ediyor.
Yakındaki
2 mermi, 3 mermi, bir tane isabet var. Kill geldi. Brave side'da. Kutu'nun canı çok çok az. Short'tan geldi Rose, yürüdü. Comeback Lar0k iki tane kill almayı başardı bu arada. Site kontrol alınmak üzere hala. İzzy'den gelen bir kill var. Rose'u düşürdü. Backside'da Anima'dan gelen bir headshot ve comeback 1'e 3, 1'e 2'ye getirdi. Neon'un yeri belli.
nasıl kurtuldu?
Ve hala 100 canı var neredeyse. Şimdi dolaştı geldi. İzzy, İzzy çıktı. Lar0k'la Comeback'in yatırımları var bu arada tabancada. Ki comeback ultisi de gelebilir. Kuti ile beraber. Izzy'den iki tane kill ile beraber. Round mid'de başladı. Lar0k'tan denemeler. Izzy'nin canı 58'e kadar düşüyor. Oradan çıkamadı henüz. Seramiklerden yürüyen oyuncu var. Kushner birazdan yakalayacak. Yakın mesafe rakibi zıplayınca. Pozisyon karşıda. Oo, Rose'dan bu arada iki tane klasik headshot'ı üst üste.
Kile dönmüş durumda. Spike alınması biraz zor görünüyor ama Eternal Fire oyuncularında çok da fazla Spike üzerinde bir beklentisi yok gibi.
Evet, BBL PCIFIC en azından hasar vermeye çalışacak ama bu da kolay değil açıkçası bu şartlarda. Brave Loita'yı bekliyor. Her iki açıyı da kontrol ediyor şu anda. Evet, Spike alındı.
Yalnız plant gelir.
Plant'i Rose almaya çalışacaktır.
Yalnız Rose'un Outlaw'u da var.
Ultisinin yaklaşması önemli.
Şu an karşıda 4 oyuncu birden tek mermide ölebilir.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Bu gerçekten kritik. Yani Rose'un ilk skoru temiz alması kritik. Drone geliyor. Şu an CT'yi izler vaziyette tabii Brave'in smoke'ları da olduğu için bu Outlaw'un iş yapması bir hayli zor bu şartlarda. Paranoya'dan da etkilenmiş oldu Rose.
Oo. Evet, paranoya.
Ve Loita hala site'de tabii Rose'un ilk geçişini görebiliyoruz. İkinci mermide isabeti bulsaydı eğer 2 ve 2 olacaktı.
Oo! <laughs> Oyuncu buradan yürüyecektir ama burada bir trap var.
İyi denedi Loita.
Ve comeback ulti ile beraber mid'e girdi. Smoke arkası Anima. Comeback yakalamayı başarmış. Brave şimdi. Markette herkesi kör etmiş paranoyasıyla beraber. Tekrar deneyecek gibi görünüyor. Loita oraya bir tane smoke bırakmaya karar verdi. Arkasından gelen mermiler. Bu arada B'yi yürüdü geldi yalnız Crewen ve Brave tarafından o da bulundu.
Şimdi 2v5 Lar0k ve Loita'nın şansı bir hayli az. Görecekler. Q'şunun ilk oyuncuyu vurdu. Dönecekti az kalsın Lar0k'a. Hasar da vermeyi başardı. Hasar yok. Şimdi ortaya bir peek gelecek ve comeback tek rifle'lı oyuncu olarak geldi. Entry aldı. İzzy'yi yakaladı. Site'de baskıyı arttırabilir. CT'ye doğru gittiğini Brave anlayacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlarına söyleyecektir ama comeback CyderX'i yakaladı ve site'deki bütün bağlantı kesiliyor.
Oo, spawn'da vurdu.
Brave için arda arda kill'ler var. 2 kill aldı. Şimdi comeback gelecek. Fight'a comeback'ten bir başka 3 kill'lik performans. Bu bitirici performans olabilir. Ace'in peşinde Marimon'u vurdu. Ve şu anda avantaj Eternal Fire'ın diyebiliriz.
Yani site'da kalsa belki ekstra yapabilirdi. Şok bu arada bozduğu için hemen. Plenty bir problem yok. Burada kısaya doğru görüş geldi ve Lar0k'tan bir mermi geldi. 2'ye 1 pozisyon. QutionerX bekleme çalışıyor ilk oyuncu. Spray'ini attı. 40 canı var. Hemen Headhunter'ı çekti. Bir tane şok gönderdi. Ultisi de var Rose'un ama şoku da var bir tane. Oo, ulti atma fake'ini verdi. Yakın mesafe ve Rose headshot'ı gönderdi.